Merhabalar, iki psikolog, iki soruya hoş geldiniz. Ben psikolog İlkim Öz ve psikolog Mert Arda Öz. Sizlerden gelen soruları zaman zaman yanıtlamaya çalışıyoruz. Bugün de yine sorularımızı yanıtlayacağız. Yine iki tane soru seçtik. Bakalım hangi soruyu seçmişiz. Şimdi Mert bize okuyacak.
Evet, gerçek anlamda çok önemli ve çok güzel iki tane soru seçmişiz. Hemen okuyorum. İlk sorumuz sisli beyinle alakalı. Sorumuz şu şekilde. üç ay önce Covid geçirdim. Çok geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
O zamandan beri odaklanma ve dikkat sorunum var. Sersem gibiyim. İlkim Hoca'nın videosunda izlediğim sisli beyin olabilir mi acaba diye düşündüm. Geçer mi? İkinci sorumuz ise öfkeyle alakalı. Yaklaşık bir yıldır aşırı öfkeliyim ve öfkemi kontrol edemiyorum. Sevdiklerimin kalbini kırıyorum. Sonrasında çok üzülüyorum. Bu konuda yardımcı olur musunuz? Evet, gördüğümüz gibi sorularımız bu şekilde. Ee, sisli beyinle alakalı neler söylemek istersin? Bu aralar çok popüler olmuş bir terim olduğu için her yerde karşımıza çıkıyor. Herhalde bu yüzden böyle bir soru gelmiş.
Evet, yani beyin sisi ya da e, sisli beyin. E, özellikle e, Covid'den sonra pandemiyle birlikte çok gündeme geldi. <laughs> Dediğin gibi popüler oldu.
Evet.
E, tabii ki önceden de olan bir e, sendrom diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Çünkü sisli beyni bir tıp bilimi bir hastalık olarak kabul etmiyor biliyorsun.
Hı hı hı.
E, bir sendrom olarak kabul ediyor. Evet, sersemlik, e, sizin de okurumuzun ya da izleyicimizin de söylediği gibi işte sersemlik, dikkat bozukluğu, odaklanma sorunu, işte hatta ben videomda bahsetmiştim, işte hocam kafama bir çuval geçirilmiş, geçirilmiş gibi hissediyorum diyen pek çok insan var.
Hı hı. Hı. Nasıl yani bu çu- çuval geçirilmiş derken nasıl bir çuval, nasıl hissediyoruz böyle olduğunda?
<clears throat> Yani <laughs> yani çuval geçirilmiş derken hani mesela kafana bir çuval geçirildiği zaman yani etrafı tam göremezsin, tam netleşemezsin, hani kimle konuşuyorsun, ne söylüyorsun, yani iptal olursun hani kısacası.
Ha, aynen. Hı hı. Doğru doğru.
Hani böyle bir e, duygu durumundan bahsediliyor ve bunun yanı sıra tabii ki başka başka e, farklı farklı belirtileri de var.
Hı hı.
Fakat bu e, sisli beyin olayı özellikle Covid'den sonra hani bu e, koku almada da sıkıntı oluyor ya <clears throat> ve tat almada, özellikle tat alma duygusu bayağı geç geliyor.
Hı hı. Evet, doğru. Hı hı.
Onunla da birleşince, hani mektup uzundu, biz biraz kısalttık tabii soruyu.
Hı. Tabii tabii aynen.
Onunla da birleşince iyice bir sıkıntı haline geliyor. Fakat hani her zaman söylediğim gibi e, bunların tanısını biz kendimiz koymamalıyız. Öyle değil mi?
Doğru. Tabii tabii tabii.
Yani <clears throat> pardon, hani Olabilir zaman zaman, e, herkeste e, beyin sisi olabilir, olabiliyor. Bunu uzmanlar söylüyor, tıp, e, bilim insanları söylüyor. E, hepimizde olabilir ama bunu hani bağlantılandırmak, tanıyı bizim koymamız aslında yanlış e, sevgili e, izleyenlerimiz. E, bunu mutlaka bir e, konusunda uzman bir hekimin e, sizde beyin sisi var diye bu tanının konulması lazım.
Aynen öyle.
Eğer size bu tanı konulduysa zaten hekiminiz sizi yönlendirecektir.
Hı hı.
İşte ilaç almanız gerekiyor mu, hangi ilaçların alınması gerekiyor, işte ne kadar zamanda geçecek e, gibi zaten yönlendirecek.
Tabii, tabii.
E, bildiğimiz kadarıyla e, beyin sisi geçiyor COVID olanlarda.
Hı hı. Sonsuza kadar kalıyor mu?
Hayır işte kalmıyor.
Hı, tamam.
<laughs> Kalmadığını söylüyorlar.
İyi. Çok iyi.
E, beyin sisi ya da sisli beyin olayı bir süre sonra geçiyor. Ama ne kadar zaman sonra derseniz e, bizim e, araştırmalarımıza göre altı ay sonra da geçen var, değil mi?
Bir sene sonra da geçen var.
Aynen, bir yıl sonra da geçen var. Yani COVID olayından bahsediyoruz.
Hı hı.
E, bir ay sonra da geçen var. İşte sizin mesela üç ay e, belki bugünlerde azalıyor ve geçecek.
İnşallah geçecek.
Evet, e, hani eğer ki bundan kaygılı, kaynaklanıyorsa çok fazla endişe etmeyin. Eğer ki doktorunuza danışmadıysanız da mutlaka sizin e, COVID'inizi, COVID'den sonraki sürecinizi takip eden doktorunuza da bunu anlatın ve mutlaka danışın derim ben. Senin ekleyeceklerin var mı?
Kesinlikle. Ya şöyle, bu beyin sisi zaten önceden de olan fakat dediğin gibi koronayla acayip arttığı için şimdi insanlar azıcık bir stres olduğunda, azıcık bir görüşleri, duyuları, duymaları falan azaldığında hemen kendilerini sisli beyin sanıyorlar. Çünkü neredeyse herkes korona oldu. Herkes onunla onu bağdaştırıyor. Bazı semptomlarda biraz sakin olmak lazım. Yani böyle hemen Google'a girip böyleyim böyleyim diye oradan evet suratımıza çok negatif şeyleri gösterip gösterip üzülmektense ve korkmaktansa ve endişelenmektense daha aklıselim hareket etmek gerekiyor bu semptomlar ortaya çıkınca.
Evet, evet o çok önemli değil mi?
O yüzden e, çok evhamlı olmayalım. Bunlar gelip geçici şeyler, her şeyde geçiyor. Yeter ki eğer ciddileşirse doktorunuza başvurun. Bu kadar basit.
Tabii, tabii. Ama şöyle bir şey de var. Hani şunu da sonuçta biz hani bize soru soran e, izleyenlerimizi, takipçilerimizi hani çok iyi anlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü zaten COVID.
Tabii.
Şimdi COVID tanısı konulduğunda eğer asemptomatik geçirmiyorsa kişi, ki bir an önce biraz önce ben seanstayken e, bir danışanımın yakını e, COVID olmuş ve asemptomatikmiş.
Hı hı. Ha, hiç semptomsuz.
Yani hiç semptom vermiyor.
Oo.
İşte bir şey olmuş, hani gideyim ben de baktırayım demiş ve COVID çıkmış. Şimdi bunun dışındaki COVID'lerde e, Covid on dokuz geçirenlerde zaten stres oluyor.
Doğru doğru.
Yani ha, sen de oldun, evet.
Ben de oldum semptomu. Tabii ben de çok stres oldum.
Evet.
Hatta ben de sormuştum acaba sisli beyin miyim diye.
Evet, evet. O yüzden de hani o stresin getirdiği bir beyin sisi de olabiliyor.
Tabii ki.
Eee, Mert Arda'nın dediği gibi hani çok evham yapmamak ki be-, soralım, sen evham yapmış mıydın?
Evet.
Ha, o zaman evham yapılıyormuş sevgili takipçilerimiz.
Tabii böyle söyle, söylemek çok basit de insan onu yaşayınca öyle olmuyor tabii.
<laughs>
O yüzden ama söyleyelim yine de çünkü doğrusu bu.
Evet.
Söylemesi kolay.
Çünkü, e, stres yapınca o d-, şeyler, e, semptomlar daha da yükseliyor. İ-, İnsan kendisini değil mi daha da kötü hissediyor.
Tabii her şeyde olduğu gibi. Tabii, hatta semptomlar kendi kendine bile çıkartabiliyor bazen. Bazı semptomlar değil de stres bazı semptomların ortaya çıkmasında bile neden olabiliyor.
Çok etkili. Evet, evet.
Evet, aynen öyle. Öyleyse bu Evet, çok geçmiş olsun tekrardan.
Çok geçmiş olsun diyelim.
Öyleyse bu sorumuz cevaplandıysa ikinci sorumuza, yani öfkeyle alakalı sorumuza geçebiliriz. Ben yine kısaca hatırlatayım. Ee, bu takipçimiz de bize şunu danışmak istemiş. Çok öfkeli kendisi.
Hı hı.
Öfkesini kontrol edemiyor ve de sevdiklerine, e, bu öfkesini kontrol edemediği için zarar veriyor. Duygusal ve fiziksel anlamda anladığımız kadarıyla.
Hı.
Çünkü ben yine kısalttım onu.
Tamam.
Bununla alakalı tavsiyeler istiyor bizden.
Tamam. Ee, tabii pek çok kişide görülen bir, e, durum, e, öfke kontrolsüzlüğü. E, aslına bakarsan hani biraz öfkeyle ilgili konuşalım.
To olur olur. Hı hı, hı hı.
Kontrolsüzlüğüne gelmeden önce, kontrolüne gelmeden önce ya da. Yani öfke aslında hani çok doğal bir duygumuz.
Tabii, aynen.
Yani her insanda olan son derece doğal bir duygu.
Seviyesi önemli değil mi?
Aynen. Yani sonuçta bir tepki bu ve bir savunma mekanizması. Aslında hepimizin savunma mekanizması, insanın savunma meka- mekanizması. Yani derecesi önemli, öfkeyi biriktirmemek önemli. Ee, bir üçüncüsünde, üçüncüsü de işte duygu kontrolü, hep söylediğimiz. O duygu kontrolünün içine öfke kontrolü de giriyor.
Doğru.
Bunlar çok önemli. Şimdi evet, öfke, e, savunma mekanizmamız ve doğal bir tepkimiz. E, ama bunun biriktirilmemesi, değil mi?
Hı hı. Tabii.
E, ve nasıl biriktirmeyiz mesela? Buna bakalım.
Ya şu şey, aynen şu şekilde, yani öfkeyi tanımladığımızda bir balon düşünün. Bu balonu şişirdiğinizde, şişirdiğinizde, yani o öfkenizi oraya attığınızda, içine attığınızda o balonun, o balon içi kendi içiniz gibi düşünün. Her defasında balon genişlediğinde yeni bir seviye keşfediyoruz değil mi? Aa, bunu da içime atabilirim ama aslında balon gitgide patlamak üzere. Aa, bunu da atabilirim. Ama nasıl hiçbir balonun tam ne zaman patlayacağını bilemiyorsak, içime at, içimize attığımız öfkenin de ne zaman havaya uçacağını bilemiyoruz. Bu yüzden içimize içimize üf üf diye Orada biriktirmek yerine o balonu, onun yerine öfkelendiğimizde dışarı çıkartalım. Tabii ki seviyeli ve de mantık çerçevesinde öfkemizi dışarı çıkartmamız lazım. Değil mi? Yani hani öfkemizi dışarı çıkartalım deyince de hani eğer öfkelendiğinizde garip garip hareketler yapıp çıldırmak yerine daha seviyeli bir şekilde ve de kendimizi kontrol, duygularımızı kontrol ederek yapmamız lazım.
Evet. Imm, yani ben şu şunu söyleyebilirim, açık iletişim. Hani açık iletişim çok önemli.
Çok mantıklı. Kesinlikle.
Eee, diyelim ki birisi kalbinizi kırdı. Eee, siz işte, eee, sesinizi çıkarmadınız. ikinci kere kırdı, üçüncü kere kırdı ya da sizi bir şeye zorladı. İstemediğiniz bir şeyi yap bir şey yapmaya zorladı.
Bu da çok oluyor öfke. Yani illa birinin size zarar vermesi gerekmiyor değil mi? Bir şeye zorlandığımızda da mobbing deme gibi.
Tabii ki.
O zaman da bir temas veya bir şey olmadığında o zaman da çok öfkeleneceğimiz durumlar olabiliyor.
Tabii.
Zorlandığımız zamanlarda yani.
Tabii ki ve, eee, d- hani burada şunu da belirtmeliyiz. Şu çok önemli ki, eee, mesela insanlar çok tanımadıkları insanlara öfke biriktirmiyorlar doğal olarak ya da az tanıdıkları insanlara biriktir Yani genellikle bu aile içinde, işte arkadaş çevresinde, işte yakın çevrede, romantik ilişkide yani sevgiliye, eşe, anneye, babaya, çocuğa biriktiriliyor.
<chuckles> Tabii. Hep çevremiz. Aynen öyle. Yakın çevremizde.
Çünkü hani ay annemi kırmayayım, çocuğumu kırmayayım, işte sevgilimi üzmeyeyim gibi. Ya o bana aslında iyi bir şey söylüyor. Eee, beni zorladığının farkında değil gibi düşünerek eğer içinize atarsanız, atarsanız, atarsanız işte bu öfke birikimi ya da iş yerinde de işte yakın iş arkadaşına ya da işte patronuna, amirine de kişi, eee, o öfkeyi biriktiriyor, biriktiriyor. Sonra olmadık bir yerde patlıyor ama hani mektubu yazan takipçimizin dediği gibi de sevdiklerine patlıyorsun. Yani sana, eee, bazen seni öfkelendiren, bazen de seni öfkelendirmeyen. Yani eşine kızıyorsun, mesela çocuğuna patlıyorsun.
Tabii.
Eşine söyleyemiyorsun, çocuğuna patlıyorsun. Patronuna, ııı, bir şey diyemiyorsun, geliyorsun eşine patlıyorsun.
Evet.
Sevgiline bir şey diyemiyorsun, gidiyorsun arkadaşına patlıyorsun gibi. Yani bu öfke kontrolsüzlüğünün tabii ki tedavisi var bir, çaresi var iki. En önemlisi bu öfkeyi biriktirmemek ve karşı tarafa işte sizi baskıladığı zaman, baskı kendinizi baskı altında hissettiğiniz zaman, eee, kaygılandırdığı zaman sizi, sizi, emm, endişelendirdiği zaman ya da istemediğiniz şekilde, eee, sizinle bir hitap kurduğu zaman, sınırlarınızı zorladığı zaman mutlaka ve mutlaka uygun bir dille, dediğim gibi açık iletişimle söyleyelim. Yani ben bunu hani bugün diyelim ki arkadaşınız dedi ki işte hadi gel sinemaya gidelim ya da işte başka bir şey.
Kesinlikle.
Yani bugün gelmek istemiyorum. Hani seninle çok gelmek isterdim ama bugün hani benim içimden gelmiyor. Ya da işte şu yemeği ye, ya eline sağlık yemeği çok isterdim ama hani şu an aç değilim gibi hani çok günlük hayattaki basit eee, ö-, şeyler, eee, hepimizin karşılaştığı, eee, davranışlara biz konuşarak yanıt verirsek, eee, söylersek içimizden geleni bu şekilde kibarca, nazikçe, karşı tarafı kırmadan zaten, eee, orada bir sınır oluşturacağınız için, eee, bir daha aynı şekilde aynı iletişime ya da davranışa maruz kalmayacaksınız.
Hı hı.
Dolayısıyla da öfke biriktirmeyeceksiniz.
Kesinlikle öyle. Sanırım bu, e, izleyicimize, takipçimize de gayet detaylı, gayet anlaşılır bir cevap verdiğimizi düşünüyorum.
Evet, yani öfkeyle ilgili konuştuk.
Umarım yani.
Öfke kontrolü nasıl yapılır?
Hı hı.
Hani bu da, e, başlı başına aslında ayrı bir konuşmamız gereken, ayrı bir, e, programda konuşmamız gereken bir konu.
Tabii. Yepyeni ayrı bir video konusu aslında yani.
Evet, e, yani, e, bu takipçimiz diyor ki öfkeyi, e, öfke patlamalarım oluyor. Biz de diyoruz ki çünkü öfke biriktirdiniz. Siz şimdi düşünün kime karşı ya da kimlere karşı öfke biriktirdiniz. Bunları bence tespit edin. Ondan sonra, e, neden olduğunu tespit edin. İşte kaygımı, korkumu, baskımı, ondan sonra sınır ihlallerimi, her neyse bunları tespit edin. Ve benim size önerim, Mert Arda da mutlaka öneride bulunacaktır.
Yorumlara yazın.
Benim size önerim, e, o kişiyle konuşun.
Tabii.
Yani ya da kişilerle. Hani diyelim ben Mert'e mi öfke, öfke biriktiriyorum? Bunu, e, e, tespit ediyorum ve Mert'e diyorum ki Mert, senin şu şu davranışların beni öfkelendiriyor. Hani biriktirdim biriktirdim artık patlayacağım ya da o bana diyor. Aynen bu şekilde, e, tespit edin o kişiyi ya da kişileri yakınınızdaki ve onunla konuşun. Emin olun o kadar rahatlayacaksınız ki, e, ve diyeceksiniz ki yani iyi ki bunu yapmışım. Neden daha önce yapmamışım, değil mi? Bizim danışanlarımız öyle söylüyorlar.
Kesinlikle.
Keşke bunu daha önce yapsaydım diye.
Ama her şeyin bir başlangıcı var yani.
Evet.
Bir başlamadan hiçbir şeye başlayamazsınız. <laughs> Günün özü sözü. Evet, e, bununla alakalı diyeceklerimiz eğer azaldıysa bakıyorum sorunun içinde başka bir şey var mı?
Tamam, evet, kaçırmayalım hani yanıt.
Evet, yok. Gerçek anlamda her şeyi cevaplandırmışız. İlk sorumuzu da da öyle diye düşünüyorum.
Evet, iki psikolog, iki soru. Bugün de yine size, e, yardımcı olmaya çalıştık.
Yardımcı oldu diyelim.
Ne ka-, İnşallah olabiliyoruzdur.
Yardımcı olmaya çalıştık tabii. Evet, her şey sizde başlıyor tabii.
Birinci, aynen birinci sorumuz, e, sorunuz daha doğrusu Covid'den dolayı sisli beyindi. Ona elimizden geldiğince yanıt vermeye çalıştık.
İkincisi öfkeydi, kontroldü, yardımcı olmaya çalıştık. Sevdiklerimizin kalbini kırmıyoruz tabii ki de hiçbir zaman.
Evet. Diğer sorularınızı da her zaman bekliyoruz.
Tabii ki biz aynı zamanda, e, Instagram'dan İlkim Öz Official'dan bana da, e, p s k nokta mert arda öz'den ulaşabilir ve her türlü sorunuzu D M'lerden direct message olarak bize atabilirsiniz. Direct mesaj olarak pardon.
Türkçe konuş.
Ayrıca e, Mert Arda Öz'ün de artık bir YouTube kanalı var. Onu da söyle.
Aa, evet, aa, evet gerçekten Psikolog Mert Arda Öz.
<laughs>
Oradan da eğlenceli e, ve de öğretici psikolojik videolar paylaşıyorum. Takip ederseniz çok memnun olurum. Umarım takip edersiniz.
Takip edin, abone olun. Güzel bilgiler, eğlenceli, neşeli e, yayınları olacak. E, iki üçte videosu da var Mert'in.
Evet, şimdilik daha üç gün önce açtığım için daha çok video gelecek emin olun.
Şimdi bu videoyu da koyarsın bir süre sonra.
Bir süre sonra koyarım, evet.
<laughs> Peki o zaman sevgili takipçilerimiz, hepinize güzel bir gün olsun.
Öyleyse evet.
Ee, sağlıklı, mutlu, ilişkilerinizin iyi gittiği çok çok güzel bir gün olsun. Hoşça kalın ve ruhunuza çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.